1967 yılının soğuk bir kış gecesi. Brezilya'nın kırsal bir kasabasından başkente doğru yola çıkan 34 yolculuk bir gece otobüsü vardı. Otobüs saat 22 civarında terminalden ayrıldı. Yolcuların çoğu köylülerdi. Kimisi ailesini görmek için gidiyordu. Kimisi iş bulma umuduyla başkente. Çocuklarını kucağına alıp uyutmaya çalışan anneler, pencereden dışarı bakıp dalıp giden gençler, yolculuğun yorgunluğunu daha şimdiden hisseden yaşlılar. Otobüs sıradan bir akşam yolculuğu için yola çıkmıştı. Bir süre her şey normaldi. Motorun uğultusu, yolcuların fısıldaşmaları ve arada bir şoförün radyoda çalan şarkıya mırıldanması dışında hiçbir şey yoktu. Fakat gece yarısı yaklaştığında otobüs şoförü telsize geçti. Sesi biraz endişeliydi. "Önümüzde yoğun bir sis var. Görüş mesafesi neredeyse sıfır. Yavaşlamam gerekecek." Merkezden cevap geldi. "Anlaşıldı, dikkatli olun. Gerekirse kenarda bekleyin." Ama bu şoförün yaptığı son telsiz konuşması oldu. Çünkü birkaç dakika sonra bağlantı tamamen kesildi. Ertesi sabah kontrol ekipleri güzergahı taradı. Yol boyunca hiçbir kaza izi yoktu. Ne devrilmiş bir araç, ne fren izi, ne de lastik parçası. Sanki otobüs yola hiç çıkmamış gibiydi. Günlerce aramalar yapıldı. Helikopterler ormanı taradı, dalgıçlar nehirleri kontrol etti. Onlarca köylü civar tepeleri, mağaraları, yan yolları adım adım gezdi ama 34 yolcu, şoför ve muavin sanki toprağın altına gömülmüş gibi kayıptı. Aileler çaresizdi. Çocuklarını, annelerini, babalarını bekleyenler her gün terminale gelip oturuyordu. Hatta bazıları hala geleceklerine inanarak bavullarını getirmiş peronda sabahlıyordu. Yıllar geçti. Kayıp otobüs bir efsane haline geldi. Kimileri bunun bir hükümet örtbası olduğunu, kimileri kaçırılan bir yolculuk olduğunu söyledi. Ama hiç kimse gerçeği kanıtlayamadı. Ta ki 1978 yılına kadar, yani olaydan tam 11 yıl sonra. O yıl farklı bir eyalette terk edilmiş bir toprak yolda garip bir ihbar geldi. Bir çoban gece dağ yolunda ilerlerken karşısına aniden bir otobüs çıktığını, farlarının yandığını ve motorunun çalıştığını söyledi. Ama içine bakmaya cesaret edememişti. Yetkililer olay yerine gittiğinde karşılarında paslanmış ama hala çalışan bir gece otobüsü buldular. Farları yanıyordu, motor çalışıyordu, bagajda valizler, çantalar, hepsi hala yerindeydi. Ama içi tamamen boştu.
Koltukların üzerinde ince bir toz tabakası oluşmuştu. Sanki yıllardır kimse dokunmamış gibiydi. Yine de tuhaf bir şekilde otobüsün deposunda hala yakıt vardı. En arka koltukta ise insanın kanını donduran bir şey bulundu. Koltuk derisinin üzerine parmakla yazılmış bir cümle. Sisin içinden geçtik ama geri dönemedik. Araştırmacılar o yazının ne zaman yazıldığını asla belirleyemedi. Otobüs garaja çekildi, zincirlendi. Ama güvenlik görevlileri hala aynı şeyi söylüyor. Her gece otobüsün içinden derin bir uğultu yükseliyor. Sanki onlarca fısıltı aynı anda konuşuyormuş gibi. Ve bazı geceler ön camda buğunun üzerinde beliren el izleri görülüyor. Ama sabah olduğunda izler kaybolmuş oluyor. Kaybolan otobüsün gizemi hala çözülemedi. Kimi onun başka bir boyuta geçtiğini, kimi sonsuz bir yolculuğa hapsolduğunu söylüyor. Ama gerçek şu ki, o otobüse binen 34 yolcudan bir daha haber alınamadı. Ve bu hikaye hala cevapsız kalan en ürkütücü vakalardan biri olarak hafızalara kazındı.